Meet you.
No, nice to meet you too.
Очень, очень приятный.
Ah, <laughs> good.
Я по-русски знаю чуть-чуть, по-русски похоже.
По-русски, не говорит по-русски, не.
По-русски похоже. Niye похоже македонский да? Şuna çarpmayalım. Kıymetli arkadaşlar görüyorsunuz. Burada havalan da var kıymetli arkadaşlar. Uçaklar inip gidiyor. Bakın yine uçak sesi var. Gördüğünüz gibi. Evet. Kale oldukça büyük. Burası iç kale olmalı. Çünkü dış kalede evler de, yerleşim alanları da var. Bakın kilisenin olduğu yerde kale. Bu kısım. Ohrid Gölü oldukça büyük bir göl. Ve Ohrid şehri Makedonya'nın bence en önemli şehri. Buraya bir üç gün, dört gün ayırabilirsiniz gezmek için. Müthiş bir güzellik var. Gördüğünüz gibi oldukça hoş.
<laughs> Eski şehir.
İsminizi bir daha söyleyin.
Ama ben Türkçe o kadar bilmiyorum.
İsminizi bir daha söyleyin.
<laughs> Vesna.
Vesna Hanım.
Vesna, evet.
Siz hanımefendi?
Irena.
Irena. Heh.
Evet.
По-русски, да? Похоже.
Македонский говорит.
Ha. По-русски, македонский похоже.
Um, a little bit.
Чуть-чуть.
It's similar, but not uh, the same. It, there, there are some similar words.
Да, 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 да. Da, da, da. Şimdi onları tabii çevirip şeye bak.
Ya arkadaşlar bakın bir tomar para ama değeri çok düşük olduğu için para etmiyor yani.
Evet, değer düşük maalesef.
Burada.
Hı hı.
Başka ben bilmiyorum.
Ha.
<laughs> Ohri'den.
Bu, bu kilisenin içinde ne var burada?
Um, bu kilise de uh, eski kilise ben.
Müthiş bir panorama var. Mustafa'cığım gel şöyle bakayım, seninle bir röportaj yapalım. Elimizdeki tek, tek Türk Mustafa, onunla sık sık röportaj yapacağız.
Evet.
<laughs> Mustafa'cığım merhaba, nasılsın?
Merhabalar.
Şimdi onları tabii çevirip şeye bak.
Ya arkadaşlar bakın bir tomar para ama değeri çok düşük olduğu için para etmiyor yani.
Evet, değer düşük maalesef.
Ekin ektim şok olsun, eski yarim yok olsun.
Aa, ne? Haydi Irena kaže da vidimo kada da prošetat, vika na drugo mesto, da im
А?
Ha.
kažeme.
Где хорошо место есть?
Па не знам јас ја. Ја очекувам ти дека повеќе ги знаеш.
Sveti Naum, bir manastır var.
Ha. Nerede o?
Um, evet, biraz uzak ama arada.
Uzak mı? Bu. Evet.
Burada.
Hı hı.
Başka ben bilmiyorum.
Ha.
<laughs> Ohri'den.
Bu, bu kilisenin içinde ne var burada?
Um, bu kilise de uh, eski kilise ben bilmiyorum saat kaç uh, yaş bilmiyorum. <laughs> Göreceğiz.
Ha, eski kilise.
Evet, göreceğiz burada.
Evet. Çok memnun olduk.
Tamam, o kadar. <laughs> Okey, memnun oldum.
Çok memnun olduk. Hı.
<laughs>
Evet kıymetli arkadaşlar, yine Ohrid'den merhaba. Az önce karşıda kilisedeydik. Oradan çekmiştik. Güzelliği görüyorsunuz. Müthiş bir panorama var. Mustafa'cığım gel şöyle bakayım, seninle bir röportaj yapalım. Elimizdeki tek, tek Türk Mustafa, onunla sık sık röportaj yapacağız.
Evet.
<laughs> Mustafa'cığım merhaba, nasılsın?
Merhabalar. Tekrar hoş geldiniz kanala.
<clears throat> Evet, hoş gördük. Şimdi Mustafa kardeşimle biz e, nereden başladık? Priştine'den başladık.
Priştine'den başladık.
Kosova'yı gezdik.
Evet.
Üsküp'e geldik. Oradan Ohri'de geçti, geçtik.
Makedonya'ya. Oradan Ohri'ye geldik.
Buradan da nereye gideceğimiz belli değil. Benim bir işim var. Eğer olursa devam edeceğiz. Başka yerlere gideceğiz. Eğer olmazsa döneceğim Türkiye'ye. Mustafa'cığım ne diyorsun? Ohrid hakkında ne düşünüyorsun? Sence nasıl bir yer burası?
Ohrid, Makedonya'nın tatil bölgesi diyebiliriz.
Evet.
Denize kıyısı yok ama e, gölü var. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Turistik bir bölge ve yemyeşil, doğası, insanları bile burada farklı.
Evet. Aynen. İnsanlar çok farklı burada. Evet, karşıda gölü görüyoruz. Dün akşam orada Mustafa ile birlikte müzik yaptık kıymetli arkadaşlar. Karşıda görüyorsunuz şurası. Pek müşterimiz iyi değildi. İzleyicilerimiz azdı değil mi? Değiştirdik.
Evet.
Biraz meydana geçtik. Çok güzel para kazandık diyebiliriz. Mustafa ne kadar kazandık dün?
yüz lira.
Dün yüz euro kazanmışız. Evet kıymetli izleyenler, Ohrid'den, Ohrid Kalesi'nden hepinize tekrar merhaba. Güzel görüntüleri izlemeye devam edin. Gezgin Ezgisi kanalını izleyin. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimleri açın. Ne diyorsun Mustafa, açsınlar mı?
Kesinlikle. Abone olun. Takip edin.
Bakın bu, bu kanal çok büyüyecek. Ona göre yerinizi ayırtın bence. Yerinizi alın. Evet kıymetli arkadaşlar, Ohrid Kalesi'nden çok farklı panoramalar var, görüyorsunuz. Müthiş, müthiş bir güzellik. Evet arkadaşlar. Buyurun. İşte Ohrid ayaklar altında görüyorsunuz. Hemen dağların diğer tarafı Tiran sınırına yakın bir yer burası. Çok güzel kıymetli arkadaşlar. Sanıyorum siz de çok beğendiniz diye düşünüyorum. Gerçekten muhteşem. Böyle bir panoramaya sahip olmak Ohrid'e eşsiz bir güzellik katıyor kıymetli arkadaşlar. Bakın dağdaki yerleşimlerini de görüyorsunuz. İşte Ohrid. Bizim de hostelimiz şurada. Hemen şehir merkezine yakın şurada bir yerde. Hemen göstereyim. Şurada bir yerde. Evet. Kıymetli izleyenler, kıymetli dostlar. Burası Osmanlı döneminde bin dört yüz yıllarda Osmanlı bin dört yüz bölgesi Osmanlıların denetimine geçiyor, kontrolüne geçiyor. Daha sonra bu süreç uzun bir süre sürüyor. bin altı yüz yıllarda Avusturya İmparatorluğu ile savaşlar çıkıyor. Bir karışıklık meydana geliyor. Geçici bir süre Osmanlı kontrolü kaybediyorsa bile daha sonra tekrar kontrolü sağlıyor. Ve burada Osmanlı egemenliği bin dokuz yüz on bir yılına kadar, Balkan Savaşları'na kadar devam ediyor kıymetli arkadaşlar. Daha sonra buraları Sırplar işgal ediyorlar. Bölgeleri Sırplar işgal ediyor ve Sırp egemenliğine yürüyor. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte Ee, Tito Yugoslavya Cumhuriyeti adı altında buradaki bütün cumhuriyetleri birleştirerek Makedonya bölgesinde katarak buna ve bu bölgeyi e, e, Yugoslavya Cumhuriyeti'nin özerk bir bölgesi yapıyor Makedonya'yı. Ve bin dokuz yüz doksan bir yılında da Makedonya bağımsızlığını ilan ederek bağımsız bir ülke statüsüne kavuşuyor kıymetli arkadaşlar. Cumhuriyetle yönetiliyor. Ee, başlıca şehirleri işte Üsküp, Ohrid, pek çok şehri var ama esasında en önemli şehri bence Ohrid. Ohrid Kalesi, İç Kale bölümüne geldik. Gölün kenarına iniyor bu yollar aşağıya doğru. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Evet. Burada kaleyi anlatmış. Kalenin genel komplesi bu şekilde arkadaşlar. Gölün yine kısmına girmiş. Gelenler çoğaldı. Biz de girelim. Ha, dikkat. Mustafa, bilet parası almak lazım. Okey.
Kale.
Evet, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kaleye kaç lira ödedik Mustafa? yüz altmış lira ödedik. Yani aşağı yukarı
Ortalama hemen hemen üç euro.
altmış yüz yirmi. Evet. Evet arkadaşlar, kaleyi görüyorsunuz. Evet, burada yerleşim yerleri var. Bu artık iç kale. Çünkü diğer o evlerin olduğu yerde kale. Burada su depoları var sanıyorum. Kale bu şekilde kıymetli arkadaşlar. Evet.
Evet. Kıymetli arkadaşlar, kale tamamen merkezi bir konumda. Buradaki en yüksek tepenin üstüne yapılmış. Dolayısıyla Ohrid Gölü'nün bütün her kesimini buradan görebiliyorsunuz. Hem de şehrin bütün kısmını, tümünü buradan görebiliyorsunuz. Yani kale bütün alanı kontrol ediyor aslında. Etraf dağlarla çevrili ve Ohrid Gölü var. Kale bu alanın tümünü kontrol ediyor. Evet kıymetli arkadaşlar, şu anda Ohrid şehrini görüyorsunuz. Ee, tabii Ohrid şehrinin bir diğer kısmı bu. Bir de arka tarafta şu anda kameramızın ters tarafında olan kısmı var. Burası yani göl devam ediyor. Ohrid'in etrafındaki, bu kalenin etrafındaki göl bu şekilde devam ediyor. Çok güzel bir panoraması var. Gördüğünüz gibi müthiş bir güzellik. Hemen e, dağların arka tarafında şey başlıyor. Arnavutluk başlıyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada eski yapılar var ama üzeri kapalı. Sanırım daha henüz turizme açılmamış. Çünkü oraya geçmek şu anda yasak. Evet, müthiş bir görüntü, müthiş bir panorama. Gelmenizi tavsiye ederiz. Bu kale Osmanlı döneminde yapılmış ise de kalenin daha eskiden yapılmış olduğu ben araştırdım, Google'dan okudum. Daha önceden de olduğu söyleniyor ama Osmanlı döneminde burası tekrar elden geçmiş olmalı ki yeni bir kale düzenine kavuşmuş. Üsküp Ovası gördüğünüz gibi. Evet, kaleye çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra çarpmayalım. Kıymetli arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada havalanı da var kıymetli arkadaşlar. Uçaklar inip gidiyor. Bakın yine uçak sesi var. Evet. İşte Ohrid'den hemen kaleden çekelim ilk manzaralarımızı. Evet kıymetli arkadaşlar. Kale surlarında geziyoruz. Hemen aşağısı. Müthiş güzel manzaralar var. Evet kıymetli arkadaşlar. Hemen gidiyoruz.
Evet, Ohrid şehrinin Ohrid şehrinin bu taraftaki kısmını görmemiştik. Görüyorsunuz. Müthiş güzel kıymetli arkadaşlar. Arkadaşlar, kalenin hemen üstündeyiz. Surlarda dolaşıyoruz. Evet, siz de izleyin bakayım. Biraz ürkütücü olabilir. Ama orada kafataslarım var, bir şey var orada ama. Ha, gülleler varmış. Evet, gülleler varmış. Gülleler var şeyin içinde. Çok eski bir kale. Ta Osmanlılardan önce de olduğu varsayılıyor. Müthiş bir güzellik kıymetli arkadaşlar, görüyorsunuz. Drone'la gezmiyoruz. Bak hemen karşıda gördüğünüz alan ise plajlar. Evet, plajlar burası. Burada plaja gire, denize girebiliyorsunuz. Göle girebiliyorsunuz. Pardon. Evet kıymetli arkadaşlar, basamaklardan çıkalım. Müthiş bir güzellik, müthiş bir panorama. Ohri'de geldik ve sizin için detaylı olarak geziyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Kale oldukça büyük. Burası iç kale olmalı. Çünkü dış kalede evler de, yerleşim alanları da var. Bakın kilisenin olduğu yerde kale. Bu kısım. Ohrid Gölü oldukça büyük bir göl. Ve Ohrid şehri Makedonya'nın bence en önemli şehri. Buraya bir üç gün, dört gün ayırabilirsiniz gezmek için. Müthiş bir güzellik var. Gördüğünüz gibi oldukça hoş. Şu anda kalenin en tepesindeki bu noktadayız kıymetli arkadaşlar. Burada aşağı yukarı Ohrid şehrinin her tarafı görünüyor. Gölde gördüğünüz gibi göl oldukça büyük. Göl ta öbür tarafa doğru gidiyor. İki göl var burada Ohrid Gölü olarak. Bu bir tanesinde şu anda biz şehir bunun yanına kurulmuş. İleride gördüğünüz yerler bakın deniz kenarında, sahilde. Yine böyle gezme parkurları var. Şurada gezme parkurları var. Gezebiliyorsunuz. Hemen şehir merkezi şuradan başlayıp böyle buralara doğru kalenin etrafından bu yeşillik alandan bu tarafa doğru geliyor. Çarşı burası aşağı yukarı. Yeşilliğin bittiği bitiş noktaları çarşı olarak devam ediyor kıymetli arkadaşlar. Yine Ohrid büyüdükçe dağlara doğru da genişlemiş kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oldukça müthiş bir güzellik var.
One, two, three.
Evet, Mustafa'nın fotoğrafını çekemedik bir türlü arkadaşlar. Onu çekmeye çalışıyoruz. Bakalım.
Where do you come from?
Turkey.
Turkey.
Yeah, Where are you from?
Nice one. We are Macedonians.
Macedonia. Oh, oh, nice to meet you.
No, nice to meet you too.
Очень, очень приятный.
Ah, <laughs> good.
Я по-русски знаю чуть-чуть, по-русски похоже.
По-русски? Не говорит по-русски, не.
По-русски похоже. Не, похоже, македонский, да? Похоже.
Македонский говорит.
Да. По-русски, македонский похоже.
Um, a little bit.
Чуть-чуть.
It's similar, but not uh, the same. It, there, there are some similar words.
Да, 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 да. Да, да, да. Şimdi evet arkadaşlar, kalenin denize bakan tarafını çekiyoruz. Gördüğünüz gibi Ohrid şehri bu taraftaydı. Hemen kalenin bu tarafında denize bakan taraf burası. Şuradan da çekelim. Evet, gördüğünüz gibi evet arkadaşlar. Çok müthiş güzellikte bir panorama var burada. Gördüğünüz gibi harika. Evet. Hemen plajların olduğu tarafı da çekelim. Denizle kale arasında yeşillikler var, ağaçlar var. Hemen burada uzaktan plajları görüyorsunuz. Burada göle giriliyor. Bu tarafta göle giriliyor ve plajlar bu tarafta. Havalan da bu tarafta.
I, i natamo, i ovo, i gledaj ma.
Raz, два, три.
Dobro.
Еще раз, еще раз, еще раз, еще раз, пожалуйста.
Samo ne mora da da ne, sa, sa vaše to ne.
Heh. Еще раз. Извини. Evet kıymetli arkadaşlar, ikinci köprüdeyiz. Kalenin üstündeki. Resim çekiyorlar, vermiyorlar. Ohrid Gölü'nü bir de tersten görelim. Müthiş bir panorama kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen burada resim çekenler var. Bunlar da istedikleri resmi çekememişler. Hocam ne yaptın? Çektin değil mi en son resmi?
Yok, çekemedim.
Olmadı diyorsun.
Bir tane beş yıldır bir tane doğru düzgün fotoğrafım yok ya.
Sen zaten yakışıklı adamsın ya. Sen resim çekmesini bilirsin.
Dur hocam.
Kıymetli arkadaşlar, aşağıda kiliseyi de görüyorsunuz. Ohrid'i son kez gözden geçirip ve evet, Ohrid Kalesi'nde amfiteyatrodayız kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen Gördüğünüz gibi
Идем к нему и придем. А потом долгая дорога вверх и сюда.
amfiteatrodayız.
Я включу вам, покажу, где мы тут.
Amfiteatro gördünüz. Hemen kalenin içinde. Ohrid Kalesi'nin hemen içinde. Gördüğünüz gibi turistler var burada. Karşıda bizim ee, evlere benzer evler var. Ki bakın bu evler Amasra evlerine benziyor. O neydi? Amasra evleri miydi bizim Türkiye'deki evler?
Evet.
Amasra mıydı?
Amasya.
Bak bu evler oraya benziyor değil mi? Karşıdaki evler.
Amasya ve Safranbolu.
Safranbolu, evet evet. Amasra ve Safranbolu evlerine benziyor.
Против София. Да.
Privet. Privet.
Varoš protiv Sofija.
Aa, Varış Sofya. Bak. Oh, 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 oh. Evet arkadaşlar, Safranbolu evlerine benzemiyor mu karşıdaki evler? Bence benziyor. Mustafa'cığım bir elveda diyelim bakalım kameramıza.
Evet, görüşürüz.
Evet. Evet arkadaşlar, görüşüyoruz. Ohrid'den selamlar. Size Ohrid'den selam gönderiyoruz. Bu bölümü burada noktalıyoruz. Yeni bir bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerini açın ve like atmayı unutmayın. Güzellikler diliyoruz. Gezgin Ezgisi'ni izlemeye devam edelim. Hoşça kalın.